Samsunspor konuk ettiği Göztepe'yi 1-0 mağlup ederken teknik direktör Hüseyin Eroğlu özellikle son bölümlerde yakaladıkları fırsatları değerlendirebilirlerse maçın farka gidebileceğini söyledi.
Biz burada bulduğumuz gol bizim oyunumuz anlamında mücadele gücümüzü daha da yukarıya çekmemizi sağladı. Önemli bir galibiyet. Bu baktığınızda lig gittikçe zorlaşıyor. Kendi sahamızda kazandığımız 1-0 galibiyet bizi önümüzdeki haftalarda daha oyun anlamında da gelişim sağlayacak. Son bölüme doğru yakaladığımız pozisyonları değerlendirebilseydik belki fark açılma şansını yakalamış olacaktık. Ama değerlendiremeyince ister istemez daha çok savunmada kalma durumunda kalıyorsun. Rakip de uzun oyuncularını bizim kalemize doğru gönderdi. Uzun oynamaya başladı. Ama savunma anlamında bugün gerçekten iyi mücadele ettik. Vurduğumuz toplar en azından kalemizden gol zone bölgesinden rakibe fırsatı vermedik. Ve kazandığımız 3 puan çok değerliydi. İlk defa üst üste maç kazandık. Bu önümüzdeki süreçte bize hem özgüven hem moral hem motivasyon anlamında daha da katkı sağlayacak. Ayrıca buradaki gelen taraftarlara da teşekkür etmek istiyorum. Çok çok büyük destek verdiler. Bu da ister istemez takımı motive etti. Son ana kadar bizimle birlikteydiler. Tekrar onlara teşekkür ederim.